Herkese selam arkadaşlar. Ben LWxZLEX. Ee, gerçek adımla da tanınan üzere Çağlar. Bugün e, ekmek sever ekmek seven diye birisi işte bu. Bu kişiyle V S atacağız arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Bakalım duruma göre. Yeneceğiz, yeneceğiz. Dostluk kazanır. E, M dört seçemedim. Kendimi patlattım. Gel bakalım.
Cover me! Reloading!
Biraz sesini açayım arkadaşlar. Siz de rahat rahat duyun.
Cover me!
Bu sağlam oynuyor.
Reloading!
Yürü, yürüyüşünden belli.
Team scored for the first time!
Lootuna sıkacağım ben bunu. Yani arka göremiyor ya. Göremiyor. Ben hemen şuraya çıkayım.
Cover me!
Buradan çıkarsa direkt patlatacağım zaten.
Blue team is in the lead.
Patlattım gördüğünüz üzere. beş sıfır gider mi arkadaşlar buna? beş sıfır gider mi? Buna beş sıfır gider mi?
Reloading!
Ya gelsene. Aa, dur buna beş sıfır gitmez. Dur buna beş sıfır gitmez. Gider mi? Gitmez.
Reloading!
Ekmek sever.
Cover me!
Ben şuraya çıkayım.
Reloading!
Nereden çıkacak?
The blue team is heading to a perfect win!
<laughs> Dalga geçtim o yüzden sıkmadım.
You're about to win.
Dalga geçtim arkadaşlar, o yüzden sıkmadım. Buna beş sıfır atacağım ki ben. Bak şimdi bu buradan çıkınca ben patlatacağım. Çıkarsa çıksın çıkmasın fark etmiyor.
No mercy!
Oy!
Victory.
Çok iyiydi lan. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar tamam. İkinci V S'mize geçtik hemen ekmek sevenler sevenlerle.
Ben bu sefer bana daha, daha da sağlam oynayacağım. Ya da daha kötü oynayacağım. Ben bunu üç S atacağım abi.
Reloading!
Kardeşimiz isterse üç kere de atabiliriz. T D M'ciyiz zaten. Bu da T D M gördüğünüz üzere. Of. Orbion kombinine geçtim arkadaşlar. Orbion kombinine.
Team match, let's go.
Şimdi eline sağlık, ekmek sever.
Team has scored for the first time!
Çok, aldık birinci sayımızı, çok iyi. Hemen ikinci sayımızı oynayalım güzelce. Buraya attık. Açığa çıkıyorum, yine vuramıyor. Oo, canımız az. Bu, bu sayıyı verdik sanırım.
Cover me! Blue team in the lead.
Vermedik lan. Oha arkadaşlar, onu ver, alması lazımdı. Hadi lan, kaskımı attım. Attım kaskı. Kas, kaskı attım. Bunu da atayım. Hı. Kele başladım. Kele başladım şu saçlar gibi. Hadi. Duvar bug'ı atayım mı? Abi bak, her şey duvar bug'ı yüzünden oldu. Oy Allah'ın botu.
Reloading!
Bunu da alamadı ya. Ben de hiçbir şey demiyorum. Dördü de aldık hemen. Hemen.
Great. You're about to win.
Bak hemen. Benim çıkmam lazım.
Reloading!
Gitti. Eline sağlık.
Maşallah. Çalışmaya başladın mı Çağlar?
Aldık bunu da be.
Blue team victory.
Eline sağlık kardeşimizin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olup ve bildirimleri tümünü alıp almayı unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.